Bıraktı adamım. <laughs>
Harbi mevzuyu kapattı, anlıyor musun?
Kustu buraya amına koyayım.
Stone Stigate var mı kanka?
Yok bende. Stone City'yi hemen şeyde Serpent'ten düşür aga.
Archer'da var benim, bekle girip geliyorum.
Dur dur, benim de galiba Samurai'da var, bir bakayım. Yokmuş ya.
Dur hemen giriyorum.
Dur ben vereyim.
TC
Gel TC.
TC'deyim kanka, bankanın orada.
Aa, açtım varmış.
Bir tane lazım varsa.
Hah.
Da versene aga varsa.
Dur bir tane daha var vereyim.
Ya bir çarda full vardı ya ama hatırlamıyorum, Archer'daydı galiba. Oo, bunlar ağır kalabalıklar bu arada.
Kalabalıklar ha. Bunlar az değiller yani. Bence sen Samuray'ı da sok kanka sen.
Bunlar bayağı olmuş. Ben Samurai'yi alttan açtım kanka zaten.
Ben de bir tane
Muska bak.
De.
nokta açtım. Bunlar boş değiller.
Bunlar aga.
Biz bu kadar mıyız lan?
Muska baksana.
Aha, buff'ı mı kırdılar? Anasını siktim çocukları ya.
Nasıl çocukları. Zaten tam fırsatı, anlıyor musun?
Tabii kalabalıklar ya zaten. He. Şimdi
Çok siteye girdik ya.
8 dakika var. Ne oldu? Gireceğim mi? Gir Water'a gir. Çabuk çabuk git diğer bilgisayarda şu Water'ı aç.
Bu kim lan?
Ben bu potları ayarlıyorum.
Oğlum biri yargıda atıyor.
İnfantra'yı da guild'e alacaksın.
Archer'ın açık mı altta? Sezer?
Kapadım kanka.
Kapadım mı?
Açayım.
<laughs> Amına koyayım. Aç da Stone City'ye bak.
Geldi Arçan'a geldi.
Ananı sikeyim. Stone City'ye geldiler bunlar da. Pot almaya.
TC Gate mi?
<laughs> Twin Gate sattım yanlış. <laughs>
Bak bakalım bankasında vardır belki kanka.
Bak. Aa, var Bird var. Ha, Team var var var, tamam varmış.
Dur, dur, dur. Tamam.
Eyvallah. Yunus DC'den yaz bana. Atayım Water'ın şifreyi.
Reynard girmiş.
Ne tarafta? Ha? Gringo geldi.
Soldan.
Gingo Gingo. Öldü.
Girdiler girdiler. Reynard öldü.
Girdiler mi?
Arsenal burada.
Ne tarafta? Sağ sol.
Kesiyorum kanka onu bir dakika. Taşı da oraya geldi. Öldü.
Kestim. Medici de kes. Parça parça girer.
Yok, potları eritmeye çalışıyorlar. Burada bir tanesi her şeyini bıraktı amına koyayım buraya. Bu yıldız ne lan? Bir şeyler oluyor amına.
Çok az bu arada. Bizim içimizden geçecekler kanka. Gringo'nun gelmesi lazım.
Gringo burada.
Burada kanka o gelmiş.
Burada mı?
Burada burada.
Sezer time gel de beraber aynı adamlara fokuslanalım.
Hakan sen Burak'ın timine gir.
Kanka ben kurdum, bir kişilik yer var.
Tamam.
Boz gel sen istiyorsan. Veya Hakanları falan.
Tamam ben Hakan'ı aldım. Yeni tim.
Abi at.
Bekle Yunus.
Bu savaş biraz sıkıntı galiba.
Yunus potları açma sakın, tamam mı?
Ben görmedim TC ama.
Bu kutu potlar var. Kutu manalar var. Açma onları. Hemen bitiyor, tamam mı? Yere düşüyor açarsan.
Oo, dışarısı kalabalık.
Lazım olursa aç.
Dışarısı bayağı kalabalık.
Şarjı çok kalabalık aga.
Nerede klan var?
Twin'de Twin'de.
Guild kurulan yer var ya gülüm. O tarafa doğru gel. Göreceksin. Hemen başında bekliyorlar zaten. Guard'ın yanında hemen.
Gördüm.
Hemen Guard'ın yanında Yunus. Sol üst tarafında. Oyunu açar açmaz sol üst tarafında. Girdin mi?
Girdim.
Gel içeri. Polen'in oraya gel.
Bu güçlü batır mı?
TC'nin ortası.
Aynen o çok güçlü water da.
TC'nin ortası.
Sen pot almadım hiç o çara. Sadece mana aldım, tamam mı? Bak kutu mana
Hı hı.
Yere düşmüyor.
mana bittikçe kutu aç. Kutu düşmüyor yere.
Tamam.
Bir de benim götümden ayrılma. Beni Usku, Ark bunları böyle fokuslan. Bir de Red Dubai Hakan var ya. O da Water bak.
Çok az kişiyiz.
Water'ları çok az kişiyiz. Ama yeneriz. Güçlüyüz yani. Biraz daha Ha?
Kalabalıklar.
O ahmak Arch.
Havada Archer var bak solda.
İndirdim.
Taşın sağında şimdi. Hemen.
İndirdim.
Tamam.
Çok da kalabalık değiller ya. Biz daha kalabalık gibiyiz.
Altı tane nob water açayım.
Kanka çok çok iç içe şeyler. Bizde çok Archer var. Hani kalabalık gösteriyor bizi de. Onlar biraz
Bizim yarımız Archer aynen ya. Ben kapıda gördüm hepsi trojan falan.
aynen.
Daha kalabalığız.
Aynen.
O Pantolonu şey yaptın mı altına?
İkiler boş.
Atakır olarak onlar kalabalık gibi gözüküyor.
Alço'yu ben şey yaptım Sezer. Girdi bak savaşa.
Kanka içeri girerseler söyleyin.
Daha var ya, 2 dakika sonra girecekler.
Ben şu Water'ı da pustum ki lazım.
10 geçe mi son gelir?
Aynen.
On geç onlar girecek. Bir daha revleme kendini, çıkış. Giriş yok bir daha. Geldi Darkness.
Aa girdi. Yukarıda var bir tane trojan. Polerin dibine geldi.
Gördüm gördüm. King Kong girmiş. Bu kim lan? Ryuno. Kestim. Dumbledore içeride. Poison'u da kestim orada.
Water'lara başlayalım kanka. Reynard. Pole sağındalar şu an.
Kalede bir batır var, ona vuruyorum
State girmiş öldü.
İki tane Water kesti.
ben.
Water arıyorum şu an.
Gelmeye başlıyorlar.
Water arıyorum.
Evet.
Göremiyorum Water.
Andreas geldi. Andreas dibimizde. Dibimizde bak. Pole'nin sağındalar.
Gördüm.
Tamam. Yok, Medic öldü.
Öldü Andreas da.
Reynard. Ah, baloncuk sekti amına koyayım.
Aşağıya rev lazım.
Aşağı ev lazım.
Medic.
Aşağıya bayağı rev lazım.
Amına koyayım.
Aa, o Nemet niye revlemiyor beni?
Sistemime
Bir gene öldüm amına koyayım.
İki tane batırı kestim potta şu an.
Abi ben
Andreas potu geliyor.
Reynard var burada.
Andreas öldü potta.
Discord'a girdim.
Matias da öldü.
Bir hesaba girdi. Tekrar gireceğim.
Salak bu giren. Yemin ederim salak.
Öldü.
Reynard da öldü.
Medic Medic. Son olabilir.
Ne taraftalar? Son olabilir bu arada. Burada.
Medic en son kesmiştim. Medic ölüyor aga.
Bitti galiba.
Kanka bitti galiba.
Ryuno falan. Bu kim?
Yine de öldü. Aa kalktılar.
Trollları var. Geldi biri.
Potçu tarafı, potçu tarafı.
Kalktılar kalktılar. Water yukarı kaçıyor galiba.
Oradayım bir daha.
Ya Darkness piçi vermiş.
Kanka Looper sağ yukarı kaçtı.
Reynard. Reynard.
Looper kurtardı.
Aga bir onu bulsana sen.
Medic. Öldü.
Tamam ben onu arayacağım şimdi. Sağ yukarı kaçtı Looper.
Tamam onu bir arayın bakayım. Bak yine kalkıyorlar. Potçu tarafındalar. Potçu tarafında. Öldü pot tarafı.
Looper'ı arıyorum ben.
Nob batırları var. Kuruyan. Muruyan.
Var Luper kalktı. Luper kalktı. Pole'nin sağında. Pole'nin sağında. Kaldırıyor bak milleti kaldırıyor.
Geldim. Geldim.
Ben bir sağa sola baktım. Sağ tarafta kimse yok.
Bana rev lazım. Pole'nin sağına rev lazım. Kalktılar. Bayağı kalktılar.
Geliyorum tekrar.
41 girmiş.
Bak burada burada bir tane.
Aman kodum kaşarı.
Yedi beni.
Rev lazım aşağıya. 41 koyla gelmiş.
Sağ tarafta kimse yok aga bu sefer.
Jail tarafına rev lazım.
41'i kestim, 41'i kestim.
Jail tarafına rev lazım.
Nereye tarafına?
Tamam aldık aldık. Jail tarafına rev lazım da aldık.
Yunus sen içeride misin?
He biri disconnect attı ve internetin kablosu anlamadım, girdim tekrar.
Ha, yok biri seni DC'de de sen.
Şu Dumbledore'u kesin ya.
Ne tarafta?
Aşağıda.
Bittiler galiba ya. Bittiler bittiler.
Eyvah.
Ay o biri kaldırdı. Bak salaklar revliyorlar ya.
Arsenal burada. Tamam öldü.
Arsenal öldü. Bak biri revledi gözümün önünde Arsenal'ı.
Abi şu beyaz Archer'ı vur bak, Pire'nin dibinde sağında.
Diyeceğim öldü.
Bir tane Archer var içeride.
Flexible kim? Flexible bizden mi?
Galiba. Bir tane Archer var içeride.
Aa bu Archer'ın ben anasını sikeyim. 2 saat beni uğraştırdı. Geliyor kapıya vuruyor. Pole'yi almaya çalışıyor. Simon Diamond var ya. Damien.
Bak aşağıda hala.
Buna bir şelt atayım ya. Heh. Uçamaz.
Kanka sen o guild'de alacaksın da buff açabileceğiz mi?
Kanka bapa açacaksın gene sen ya.
Ha bir sıkıntı olmaz değil mi?
Yok yok.
Samuray'da kim var lan?
Benim birader ya.
Aa.
Abi kalksana, Valorant gireceğim. Hepsi evlendi ya. Şu
Kimin evlendin?
Yukarıya da bakayım ben. Aşağıya full baktım.
Ha, yok. Sizler diyorum.
Çıktılar ya.
Hadi çıkalım, pot gitmez.
Ha GG'yi revledi. Revlesene ya şu GG'yi. Bak şu GG var ya. Full revle onu. Tamam mı? Full revle. Ben keseceğim. O. Oğlum bu GG hepsi herkesi kesti Polen'in.
Bu AXC niye revlenmiyor? Onu revliyoruz hala ruh.
O bug'a girmiş, bırakın.
Baka girmiş.
Archer vuruyor hava. Oğlum beni de kesti lan. Tamam revlemeyin. Şöyle pot pot gidiyor ama. Hakan sen mi revliyorsun?
Aynen.
Yo, ben revlemiyorum. Abi TC gel FB kapışalım. Ben senden iyiyim.
Ben çıktım. Gel PK arenaya.
Ya kaç vurdun yazıyor.
O.
Oraya değil, buraya gel.
Hayır gel gel bu Joy Joy. Gel.
Saymıyor burada kaç vurduğunu.
Sayıyorsun.
O oluyor lan.
Gel. Gel bunu kabul et.
Fight mi Dead Fight mi?
Hayır ben halledeceğim bekle. 20'de bir.
Oğlum şu şeyi revleyip durmayın lan.
Balk.
Hadi biz çıktık bak, adam hepinizi vurur çalar ha.
Kabul et.
Tamam, kabul ettim.
Bekle bir saniye.
Ya
Hadi başla.
FB gideceğim. Stamina mı bekliyorum bir de?
Hayır niye bekle?
Staminam bitti.
Bana
Stamina sınırsız yok mu abi?
Tabii ki de bekle. <laughs>
Kötüsün Sefai. Sen git Herkül attır Warrior laf et.
Yat aşağı. <laughs>
Bekle oğlum, senin skill oğlum var, yeşil staminan da var, benim yok.
Ya siktir git, bende iki de yok.
Ki.
<laughs> Duran adama vuramıyor.
De Emre konuşuyor.
20'de bitiyor ha.
Lan oğlum.
Ya yat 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 yat.
Sefa'yı tokatlıyor.
Ya yattan aşağı.
Mele. Ha dur. 15 oldun, hain köpek, öndeydim.
<laughs>